Bayram neşe günüdür. Müminin düğünüdür. Bugün, bugün sevin artık. Orucun ürünüdür.
Cıvıl Cıvıl Ramazan programımızın yirmi beşinci bölümünden hepinize selam olsun arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün aramızda Fatma kardeşimiz geldi. Fatma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fa- nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Nasıl gidiyor Ramazan?
İyi.
Allah iyilikler versin. Peki Fatma kaç yaşındasın?
On bir.
on bir yaşındasın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Beşinci.
Beşinci sınıftasın. Çok güzel maşallah.
Maşallah sana Fatma. Peki okuldaki en sevdiğin ders hangisi?
Matematik ve biyo.
Biyoloji. Hmm, değişik, çok güzel.
Hmm, çok güzel.
E, camiye gidiyor musun Fatma?
Gidiyorum.
Kur'an okumayı biliyor musun?
Biliyorum.
Aferin sana maşallah. O zaman bugünün bilmecesini çekmen için Sunay abinle seni takvime gönderelim. Alayım.
Evet. Bakalım yirmi beşinci günün konusu ve bilmecesi neymiş? Fatma arkadaşımız takvimimizden sorumuzu çeksin bakalım.
Kaçıncıydı?
yirmi beşinci gün. Çekiyorsun. Açalım. Şöyle biraz ortalayalım. Evet, sesli bir şekilde oku bakalım. Bugünün hem sorusu hem konusu bunu böylelikle öğrenmiş olalım.
Yaparsan bunu Ramazan'da gitmiş olursun ayın aynı aynı hacca.
Hacca.
Giyersin ihramını, çıkar çıkarırsın çıkarsın yola. Varırsın Kabe'nin kapısına.
Hmm. Acaba tahminin var mı şu an? İstersen ben tekrardan bir okuyayım. Sen de biraz düşün bu arada. Bu arada ekran başındaki izleyicilerimiz de YouTube'daki chat bölümünden cevaplarını yazabilirler. Evet. Yaparsan bunu Ramazan'da gitmiş olursun aynı hacca. Giyersin ihramını, çıkarsın yola, varırsın Kabe'nin kapısına.
Um,
Var mı bir tahminin? Ne olabilir? Söyle aklına gelen ilk şeyi.
Umre.
Umre. Hmm, acaba doğru mu? İstersen bir stüdyodaki arkadaşlarımıza soralım mı Arzu abla?
Olur. Bir arkadaşlarımıza soralım.
Var mı tahmini olan stüdyoda?
Senden alalım bir tahmin. Umre. Umre diyor arkadaşımız. Evet, bu arkadaşımız da Umre dedi.
Evet.
Acaba doğru cevap mı ki?
O zaman doğru cevabı öğrenmek için Arzu ablamızın yanına doğru uğurluyorum ben seni. Orada yapbozumuzu yaptıktan sonra cevabımızı bulacağız inşallah.
Evet, hoş geldin Fatmacığım.
Hoş bulduk.
Evet, Fatma arkadaşımız yapbozumuzu bitirdi. Fatmacığım, senden cevabı alabilir miyiz?
Umre.
Umreymiş. Yani tahminimiz doğruymuş. Seni alkışlıyoruz. Evet, Ramazan ve Sultan arkadaşlarımız bakalım bize Umre hakkında ne gibi bilgiler verecekler. Şimdi onları dinliyoruz.
Mekke'nin yolları uzar Kabe'ye, İnsan hayran olur Müzdelife'ye. Bu yıl olmazsa da belki seneye, giyerim ihramı Mekke yolunda.
Şak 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 şak. Abi ne güzel okudun ilahiyi. Seni tebrik ediyorum. Ee, ama bir şey merak ettim abi. Ee, ilahide dedin ki Mekke'nin yolları. E, burada nere? Ben hiç duymadım Mekke'nin yollarını.
<laughs> Evet kardeşim, Mekke'nin yolları uzar Kabe'ye dedim. Mekke peygamberimizin doğduğu şehir ve bizim namazı oraya doğru dönerek kıldığımız Kabe'nin de bulunduğu şehir.
Ya demek öyle. Ee, ama sen niye oraya gitmek istiyorsun abi?
Oraya gitmek biz Müslümanlar için bir ibadettir kardeşim. Oraya gitmek, Kabe'yi ziyaret etmek Müslümanlar için bir ibadettir ve çok çok sevaptır. Ve bu ibadetin adı da umredir. Özellikle bu Ramazan ayında gidilmesi bir Müslümana hac sevabı kazandırır kardeşim.
Hac mı dedin abi?
Evet kardeşim.
Ee, peki hac ne oluyor?
Ha, hac kardeşim bak, hac İslam'ın şartlarından biridir. Zengin olan her Müslümana farzdır. Umre'ye göre biraz daha farklı ibadetler yapılır.
Ee, peki o zaman abi ben de gidebilir miyim hacca?
Ee, tabii gidebilirsin de yalnız gitmemiz olmaz tabii ki. Annemizle ve babamızla gitmemiz daha uygun olur kardeşim. İnşallah Rabbim en yakın vakitte bir gün oraya gitmeyi tekrardan bizlere nasip eder.
Aa, çok merak etmeye başladım. Hmm, peki abi orada oyuncak da var mıdır?
Kabe'nin orasında oyuncak yok da benim güzel kardeşim. Ama milli görüşün senin gibi çocuklar için Umre'de çocuk kulübü hizmeti var.
Yani e, Karınca Kadir ve Esma da mı orada?
Evet kardeşim, onlar da bazen gidiyorlar. Hatta kalacağımız otelde de senin gibi çocuklar için hem oyuncaklar hem de sizinle ilgilenecek eğitmenler bile var.
Demek öyle. Ay, abi o zaman daha da çok merak ettim şimdi. Lütfen gidelim, hemen gidelim.
Tamam inşallah kardeşim. Ben bir annemlerle oturayım, konuşayım. İnşallah yakın zamanda gitmek nasip olur.
Allah'ım inşallah lütfen.
Ramazan ve Sultan arkadaşlarımız bize yine çok güzel bilgiler verdiler. Onlara teşekkür ediyoruz buradan. Fatmacığım, konumuz umre. Özellikle Ramazan ayında yapılan umre aynı hac sevabı değerinde olmuş oluyor. Sen hiç umreye gittin mi Fatma?
Hayır.
Gitmedin. Peki merak ediyor musun?
Evet.
Allah inşallah sana da ve herkese, tüm gitmek isteyenlere nasip eylesin diye dua edelim.
Amin inşallah.
Sana bir soru sormak istiyorum. Bakalım bilebilecek misin? Umre'de veya hacda, yani Mekke'de Allah'ın evi dediğimiz yerin adı neresi?
Kabe.
Kabe. Tebrik ediyorum seni, aferin. O zaman şimdi Ramazan kuşlarımıza bir soralım. Senin hakkında neler anlatmışlar bize?
Evet. Bu sabah yine tam sahur vaktinde geldi benim Ramazan kuşlarım. Camımın kenarına kondular ve dediler bugün Fatma gelecek size. Fatma çok güzel Gulhü yani İhlas suresini okuyor. Bu haber sence doğru mu yani?
Evet.
Okuyabiliyor musun? Bizle, bize de paylaşmak ister misin?
Evet.
Bakalım o zaman senden bir İhlas suresini dinleyelim. Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul hu vallahu ehad. Allahu samed. Yem yelid ve lem yulad ve lem yekun kulluhu kufuven ehad.
Tebrik ediyoruz, sana çok teşekkür ediyoruz. Fatmacığım, şimdi senin hediyeni arkadaşlarımıza bir gösterelim. Evet, Fatma kardeşimiz bize bir hediye getirdi. Ve bu hediyemizi Hasene Derneğimizde, Afrika'da yetimhanemize bir arkadaşımıza ulaştıracak inşallah. Ve bu arkadaşımızın ismini senden çekmeni rica ediyorum.
Suveyba.
Suveyba. Evet, Suveyba arkadaşımıza Fatma arkadaşımızın getirdiği hediye inşallah ulaşacak. Zaten birazdan da Suveyba arkadaşımızın görüntüsü ekrana gelecek.
Evet arkadaşlar, bir Cıvıl Cıvıl Ramazan programının daha sonuna geldik. Yarın tekrardan aynı saatte Camia T V ekranlarında her birinizi bekliyorum. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.
Fatma Güleç'ten Suveyna Hasan'e Hano'dan güzel bir hediye. Allah razı olsun. Allah hayırlı kabul etsin. Teşekkürler.